Fırtına başladı mı keklik yüksek kayalara çıkar. Lakin kurtaramaz kendini avcının kurşunundan.
Günah olan herkes cezasını çekecek. Bu sır çok ağır sultan.
Kaybettin Osman'ın kızı.
Ömer ağamızın Gülnaz'la düğünü köyümüz meydanında yapılacaktır.
Bir babanın en büyük sırrı oğludur. Ben oğlum Ömer'den razıyım. Düğünü hayırlı uğurlu olsun.
Daha hiçbir şey bitmedi. Senin ne olursa olsun bu sırrı bilmek zorundasın Ömer.
Ben bu düğünü bozarım. Merdo!
Bilmen gereken bir sır var.
Kara Ağaç Destanı Cuma günü TRT 1'de.